Bu soruya bayıldım arkadaşlar çünkü cevap olan şıkkı güzelce açıklayabileceğim. Çünkü böyle her yerde, neydi onun ismi, böyle her yerde bunun tam açıklamasını bulamıyoruz. Mesela baktığımızda induced pluripotent stem cells demiş, are similar to embryonic stem cells. Yani ne demek istiyor? Bu çok yönlü demek. Yani böyle bilmeniz, ezberlemeniz gereken kelime değil ama induced uyarılmış demek. Bunu bilmeniz gerekiyor. Uyarılmış çok yönlü kök hücreler neye similar to'ymuş? Benzerlermiş arkadaşlar. Embriyo nasıl denir bilmiyorum açıkçası. Embriyoik kök hücrelere benzerlermiş. Bu arada bu similar to'nun to'sunu size sınavda kesinlikle soracaklar. Yani bunlar buna benzer dedik. Boşluktan hemen sonra onlar, they have the potential to generate any cell type of the body. Onların ne potansiyeli varmış? Generate demişiz burada, bak çok önemli. Oluşturmak demektir. Vücuttaki herhangi bir hücreyi oluşturma potansiyelleri varmış. Şimdi ben buraya because diyeceğimi biliyorum. Bu çok basit bir soru aslında. In case ihtimaline karşı, durumunda. Ever since den beri demektir. Yani o tarihten beri. Even so buna rağmen, olsa bile tarzı çevirilerimiz olabilir. As though da as if, mış gibi demekti. In that because demekti. Peki because ile in that'in arasındaki fark ne? Evet, ikisi de bazen mesela burada olduğu gibi birbirlerinin yerine kolaylıkla kullanılabilirler. İkisinin de çünkü anlamı var. Ama in that'in şu bakımdan ki anlamı, yani şöyle ki anlamı da var. Burada olduğu gibi. Peki o da çünküye zaten benziyor. Yani in that'in because'dan farkı biraz daha bir önceki bahsettiği, boşluktan önce bahsettiği şeyi açıklıyor. Böyle güzelce onu dediği şeyi biraz daha açıyorsa, açıklıyorsa in that aklımıza geliyor ama ikisi de eş anlamlıdır.